Gülüş tasarımı nedir? Tasarım yapılırken nelere dikkat edilmeli? Süreç nasıl ilerliyor? Tüm sorularımızı yanıtlamak üzere diş hekimi Fatma Tuğçe Arı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Teşekkürler, siz?
Güzel gülüş, iyi sağ olun, çok mersi. Güzel gülüşüyle geldi. Gülüş tasarımı nedir diye sorabileceğimiz doğru bir insan işte. Buyurun.
Evet, gülüş tasarımı şu anda e, diş hekimliğinde sağlık ve estetiğin bir arada yapılabildiği en üst düzey estetik tedavi. E, eski standart rutin tedavilerin dışında kişinin yüzünü, gözlerini, kaş hattını, dudak hattını, bütün yüzdeki diğer organları baz alarak e, altın orana göre planladığımız bir tedavi.
Böyle mesela sosyal medyada ben de hep böyle işte Brezilyalı modellerin gülüşlerine bayılıyorum ben. Onların böyle bir...
Evet, ağız yapıları çok güzel.
Çünkü yüz yapılarına da uygun bir ağız yapıları vardı. O yüzden yani sonuçta ben o ağzı alıp kendi suratıma oturtmam heh, imkanı yok.
Evet. Evet. Yok, olmaz.
Siz, heh.
Altın oran orada önemli zaten.
Şimdi geliyorlardır herhalde bana da bu gülüşü yapın falan diye böyle fotoğraflarla. O yüzden söylüyorum.
Tabii, çok geliyorlar. Özellikle hani e, hekimin kendi yaptığı vakaları baz alıyor hastalar genelde.
Hı, ne güzel.
Yani yurt dışındaki bir hekimin e, yaptığı ya da işte bir mankenin vesaire değil de e, evet, daha önce hani bu diş, evet bu diş şekli benim için çok güzel, ben bunu beğeniyorum.
Sizin daha önce yaptıklarınıza bakıyor, doğru mantık.
İşte kimisi keskin hatlı dişler sever. Ha, biz altın orana göre, tabii ki yüz oranına göre, yüz şekline göre ne kadar güzel bir tasarım yapmak istersek isteyelim, hastanın isteği bizim için daha çok önemli. Yani hastanın yüzüne belki küçük dişler daha güzel duracak ama ön iki dişimi büyük istiyorum. Özellikle bayanlar, çünkü gülerken, işte konuşurken biraz iki dişin görünmesini daha fazla sevebiliyor bazı hastalar.
Ha.
E, hangi türlü yaparsak yapalım, e, hastanın isteğini de tabii ki çok önemsiyoruz ama hekimin yönlendirmesi de bu anlamda çok önemli. Çünkü biz çok fazla vaka gördüğümüz için e, kafamızda belli bir standart oluşuyor aslında. Yani hastanın yüzüne baktığınız zaman e, size şöyle daha güzel gider, böyle daha güzel diye e, hastayı yönlendirebiliyoruz. Ve e, tasarımı yaptığımız zaman direkt onu ağzında görme fırsatı sunuyoruz.
Hı hı.
Dişler gelmeden, hiçbir şey yapmadan. Eğer dişlerden zaten laminanın mantığı şudur. Gülüş tasarımında en çok yaptığımız tedaviye de dokunursak, e, porselen laminada dişe hiç dokunmayalım veya çok az törpüleme yapalım dişten. Çünkü yapılabilecek en ince, yani sıfır üç sıfır beş milim e, çok ultra ince bir tedavi. Çünkü seramik, yani orada bir malzeme koyuyorsunuz aslında.
Hı hı.
O malzemenin hem kalıcı olması lazım, hem sağlam durması lazım, hem de ışık geçirgenliğinin çok iyi olması lazım.
Hı.
Çünkü dişte doğallığı böyle sağlıyoruz zaten. Ee, çok kalın bir malzeme ne kadar beyaz olursa olsun çok güzel görünmeyecektir.
Dişin kendisinden bahsettik ama diş etinin de herhalde çok büyük etkisi vardır diye düşünüyorum.
Tabii.
Onun da estetiği var bildiğim kadarıyla.
Tabii.
Sağlıklı bir diş eti nasıl olmalıdır diye sorayım.
Hı hı. Sağlıklı bir diş eti, biz hep okulda e, her zaman şunu söyleriz, işte mercan pembesi renginde, portakal kabuğu gibi. Tabii hasta bunu baktığı zaman anlayamıyor.
Sadece şunu söylüyorum ben hastalara. Bakın kızarıksa eğer, kanıyorsa bilin ki bir sıkıntı var ki diş eti çok hassas aslında bir doku. Deridir diş eti ama e, kendini hem çok hızlı yeniler, yani bağırsak epiteliyle aynı hemen hemen, yani çok hızlı bir yenilemeye sahiptir. Ama fırçalamadığı zaman hasta veya bakmadığı zaman çok hızlı bir şekilde üç gün içinde enfeksiyonlaşmaya çok yatkındır.
Hımm.
E, o yüzden bizim için hani lamineyi veya işte kaplamaları, gülüş tasarımını ne kadar güzel yaparsak yapalım, diş etiyle uyumu yoksa, diş eti güzel değilse o laminanın gülüşün güzelliği de görünmez. Hasta da rahat edemez. Koku yapar, enfeksiyon tabii ki ağızda kanamalar yapar.
Hımm.
E, görüntü olarak da hoş değil, hastanın hissi olarak da hoş olmayacaktır. Tasarımdaki en önemli e, unsurumuz şu: diş etiyle uyumlu olması. Nasıl uyumlu olacak? Görünüş açısından. Yani diş etinin görünme boyu, güldüğümüz zaman görünme boyu ile dişlerin görünme boyunu oranlamamız lazım. Bunu lazerle tedavi edebiliyoruz. Lazerle ufak ufak dokunuşlarla hani bir dantelin kenarını evet yukarı doğru çekiyoruz.
Biraz daha geri mi çekiyorsunuz? Hı.
Ee, kesmek mi? Değil. Hayır, lazerle alıyoruz oraları ve geri gelecek mi? Ee, gelmiyor. Çok nadir hastalarda fırçalamazsa hasta. Çünkü diş eti tekrar orada kendini onarmaya yatkın.
Hı hı. A!
Ee, o yüzden hasta orayı fırçalayıp uyarmalı ki e, bizim yaptığımız şekilde iyileşsin, kalsın. E, bunlara önem verdiği sürece sıkıntı olmuyor, geri gelmiyor.
Eee, atladığım bir şey var. Zirkonyum ve E-max kaplama diye bir şey varmış.
Hı hı.
Lamineden bahsettiniz diye diğer kaplamaları da konuşalım o zaman.
Evet. Evet, zirkonyum kaplama e, bildiğimiz geleneksel kaplamaların bir e, estetik alternatifi olarak aslında çıkmış. Yani diş boydan boya küçültülüyor zirkonyum kaplamada.
Hı hı.
Sadece metal, zirkonyum da bir metaldir ama beyaz olduğu için daha estetik durur.
Hı hı.
Biz zaten e, kaplamalarda dişi saran bir önce metal yapıyoruz. Bu siyah da olabiliyor. Eski tip, artık terk ettik tabii ki o tedavileri ama eskiden öyleydi. E, bu zirkonyum o saran metalin beyaz olması.
Hı hı.
Üstüne de istediğimiz gibi seramiği yığarak diş formunu veriyoruz. E, zirkonyumda avantajımız şu, metallere göre daha estetik tabii ki. Ama E-max tam seramiktir. E, camsı yapısı vardır. Hani en başında da bahsettik ya, ışık geçirgenliği.
Tabii.
Bizim en önemli olayımız bu zaten. E, ne kadar doğallaştırabilirsek o kadar iyi. E-max yani seramik olan dişin yapısına en yakın ışık geçirgenliği, doğallığı olan malzemedir.
Hımm.
Camsı yapı, cam gibi düşünün aynı şekilde.
Hımm, hiç bilmiyordum, tahmin etmiyordum.
Cam partikülleri vardır içinde. E, bu şekilde zaten doğal olmasını sağlıyoruz. Ama ne oluyor? Kırılganlığı artabiliyor tabii ki.
Ha.
Kırılganlığı arttığı için de hani ön bölgelerde daha çok tercih ediyoruz.
Yeme içmede. Hı.
Hastanın endikasyonu çok önemli. Yani hangi tedavi, her, her tedavi her hastaya uygulayamayız. Atıyorum lamineyi her hastaya uygulayamayız. Evet, çok güzel bir tedavi ama o şartları yerine, atıyorum diş sıkıyorsa hasta, çok fazla gıcırdatıyorsa, çok diş, diş eti problemi varsa veya kemik erimesi çok fazlaysa tabii ki bunu tercih etmiyoruz. Alternatif tedavilere yönlendiriyoruz hastayı.
Ömürleri ne kadar hocam?
Yani ben çok eski bir hekim değilim ama yirmi beş senelik vaka da gördüm.
Hı. Hı hı.
Tabii ki malzeme eskiyor. Sonuçta aldığınız bir kıyafette, arabanız, mobilyanız vesaire aynı şey gibi düşünün. Çünkü ağız çok dinamik bir yapıda.
Evet.
Sürekli bir şeyler orada öğütüyoruz. Malzemenin bir yıpranma şeyi tabii ki oluyor, süresi. Ama ben on beş sene en az hastaya ömür biçiyorum, güzel kullanırsanız. Ya bunu söylemek de çok doğru olmuyor her hastaya. Çünkü bakım çok önemli. Mesela altı ayda bir kontrole gelmesi lazım. Lamine olsa da olmasa da. Ama olduğu zaman tabii ki hem maddi anlamda bir orada hasta emek vermiş oluyor, hem de hekimin bir emeği var. E, hastanın da tabii bunun bilincinde olup güzel bakması lazım. Güzel bakarsa çok uzun süre kullanabilir.
Zirkonyum için aynı şey geçerli mi?
Hepsi için aynı şey geçerli.
Hı.
Ee, sadece bizde aslında yapım mantık hep aynı. Sadece kullandığım malzeme veya e, işte dişten ne kadar aşındırma yaptın, önden arkadan işte sıfır virgül beş milim mi yaptın, bir buçuk milim mi yaptın, onlar fark ediyor. Ama yine sonuçta ağızda bir yabancı bir madde var. Ee, ne kadar güzel bakarsanız, ne kadar yabancı etkilere az maruz bırakır, çok sert şeyler yemeyin diyorum hastaya.
Hı hı.
Hani e, teorik olarak bununla ilgili çok araştırma yapılmış. E, Kendi dişinize çok yakın kuvvetlere dayanabiliyor, evet. Ama hani çok lüks bir araba alırsınız da böyle dikkat edersiniz ya, atıyorum tümsekten geçerken falan.
Hı hı.
Aynı o şekilde düşünün diyorum. Çünkü çok özellikli bir şey.
Hı.
Hayat konforunuz asla düşmeyecek. Sadece böyle bir şeyleri çekip koparmaya, hani bunlara çalışmayın. Mesela bazı hastalar da hocam ben kemikli et yemek istiyorum falan diyen hastalar var.
Hı hı.
Tabii ki yiyebilirsiniz, hiç sıkıntı yok. Ama bunu çok böyle çok o kuvveti sürekli hale getirmediğimiz sürece sıkıntı olmayacaktır.
Son iki sorum da şeyle ilgili olsun mu? Süresel olarak da beni yönetmenim de uyarsın.
Hı hı.
Ee, diş beyazlatma.
Evet.
Tavsiye ettiğiniz bir şey midir?
Hı hı.
Yani bir kere beyazlatınca hep mi beyazlatmak gerekir falan gibi sorularım olsun.
Beyazlatmanın çok çeşidi var ama yani lazerle yapıyoruz, kimyasal beyazlatmalar var, eski tip beyazlatmalar. Biraz dişi aşındırmayla bu etkiyi sağlayan sistemlerde.
Hmm.
Ama şu an o da çok gelişti. Dişe zarar vermeden lazerle beraber açtığımız zaman hasta da düzenli kontrollerine gelirse tabii ki şöyle bir şey yok beyazlatmada. Bir kere yaptık hocam ömür boyu beyaz kalır mı?
Yok çünkü çay var, kahve var, o var, bu var falan derken rengi değiştirecek şeyler var herhalde.
Kalmaz. Tabii. Çok etki alıyoruz. O yüzden zaten ev beyazlatması destek mutlaka veriyoruz hastaya evde kullanması için.
Hmm.
Bunları yaptığı sürece beyaz kalacaktır.
Diş, e, gülüş estetiğine gelip sonra ben sizin sadece dişinizi beyazlatsam olacak falan dediğiniz oluyor mu?
Tabii tabii.
<laughs> Çok iyi.
İşte onu e, aslında hastaya sorduğumuz sorularla ne bekliyor, ne istiyor?
Anlıyorsunuz. Hmm, şikayetinizi.
Bazı hastalar Ben bir kere yaptırayım hocam. Daha benim sıkıntım olmasın, böyle Hollywood gülüşü istiyorum diyor. Onu maalesef Türk insanında kendi dişlerimizi beyazlatmayla sağlayamıyoruz. Çünkü rengimiz sarı zaten.
Hı hı. Evet.
Şekil olarak da hani dediniz ya Brezilyalı modeller.
Evet.
Çünkü onların dişleri büyük, daha kalın, daha beyaz.
Evet. Evet.
E, tabii ki daha çarpıcı duruyor. O gülüşleri ancak laminayla elde edebiliyoruz.
Hı, tamam peki. Çok çok teşekkürler. Sağ olun verdiğiniz bilgiler için, keyifli sohbetiniz için de aynı zamanda teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama biliyorsunuz zaten programımız devam ediyor.
Çok sağ olun.
Bizden ayrılmayın lütfen.